Gerçekten Amerika hayaller ülkesiymiş.
Oğlum Amerika hayaller ülkesi ise de İnegöl'de mobilyalar şehri. Baktığın zaman harika mobilyalar yapıyoruz. Adamlar bizden tam ergonomik, ortopedik makam koltuğu sipariş etmişler. Bununla da yetinmemişler. Montajına da bizzat bizi çağırmışlar. Hayır yani biz de boş değiliz yani.
Orası öyle.
Yeni başkanımız Türkiye'deki binasında görmüş bu koltuğu ve aynısını istedi.
Hanımefendi 20 yıldır mobilyacıyım. Benim mobilyalarımdan daha bir kez olsa şikayet eden daha birini duymuşluğum yok ha. Benim koltuğuma bir kez oturan bunu asla unutamaz. Aralıksız 2 hafta oturan var bunda biliyor musun? Kalkmadan.
<laughs> Beyefendi lütfen sakin olun. Koltuğu zaten sattınız. <laughs> Rahatlayın biraz. Ben dışarıdayım. Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen haber verin.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Tamam, kolay gelsin.
Ne güzel oldu ya bu böyle.
Hadi bakayım Mustafa. Hadi çıkar öyle çantasından başlayalım.
Hadi başlayalım usta. Hadi bakalım.